Gençlik Rüzgarı'nda Podolog Deniz Yahcı ile beraberiz. Bundan böyle ayak sağlığı bölümünde her hafta bize çok değerli bilgiler verecek. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seray Hanım.
Vallahi size en kısa zamanda geleceğim. En sevdiğim şey böyle bir, böyle bir de ayak masajları falan olsa ama sanıyorum onu da eklemeyi düşünüyorsunuz değil mi yeni yerinize?
Evet, refleksoloji çok özel bir alan ve özel bir bilgi, deneyim istiyor aslında. Ee, bu özel eğitimli bir alan olduğu için tabii bizde şu anda yok. Ee, bir partner arıyoruz. İnşallah bulursak onu da isteyeceğiz.
Buradan duyurulur. İşinin ehli uzmanlarımız bekliyoruz diyoruz.
Evet.
Geçen hafta biz şeyi konuşmuştuk. Ayak sağlığı neden önemlidir? Ee, çok değerli bilgiler vermiştiniz. Şimdi şeyi merak ediyorum. Mesela ne sıklıkla bakım yaptırmak lazım?
Yani aslında bu ayağımızdaki probleme göre değişen bir şey. Siz normal sağlıklı bir insansınız ve ayağınızda da hiçbir probleminiz yok. Ama önleyici olarak ayak bakımını yaptırmak istiyorsunuz ee, ve bunun için ayda bir bize gelmeniz yeterli. Eğer tırnaklarınız çok hızlı uzamıyorsa yani dört altı hafta arasında ayak bakımınızı yaptırmanız yeterli. Ama mesela bir diyabet hastasıysanız işte burada çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Neden? Çünkü her ay düzenli ayak bakımı yaptırmamız lazım. Diyabet hastalarında damarlarda problemler olduğu için bu tırnakları da etkiliyor. Ne yapıyor? Tırnaklarda kalınlaşmalar başlıyor. Bu kalınlaşmaları biz normal tırnak kalınlığına getirmemiz lazım ki hastalarımızın başka problemleri olmasın. Başka problemler neler? Mesela kalınlaşmış bir tırnak ayakkabıda baskıya geldiği için e, diyabet hastasının ayağında yara açıyor ve bu yara iyileşmiyor. İyileşmediği zaman da ayak kaybına ya da parmak kaybına dahi gidebiliyor. Yine topuklardaki çatlaklar sağlıklı bireyde ayrı, hastalıklı bireyde ayrı. Bir tiroid hastasıysanız, bir diyabet hastasıysanız belki üç haftada bir kontrol olmanız gerekiyor. Ee, ama sağlıklı bir insansanız dediğimiz gibi dört altı hafta yeterli. E, tiroid hastalarında çok fazla cilt kuru olduğu için, yine diyabet hastalarında cilt çok kuru olduğu için bu tarz ayak hasarları, deri hasarları çok daha fazla oluşuyor ve eğer şeker kontrolsüzse o zaman da geç iyileştiği için e, istemediğimiz şeyler olabiliyor.
Ya şimdi böyle podolog dedik. Mesela podolog nedir? Bir onu anlatalım sevgili izleyicilerimize.
Podolog nedir? Podo ayak demektir, loji bilim demektir, ayak bilimi. Bizler iki yıllık üniversiteden mezun sağlık teknikerleriyiz. Yani ayak üzerine e, hizmet verebilen, sağlıklı ya da bazı sağlık problemlerini medikal bakımlarla çözebilen bir e, sağlık profesyonelleriyiz.
Neden podolog oldunuz?
Aslında <laughs> e,
<laughs> Çok enteresan çünkü. İlk defa çünkü sizi tanıdım ben podolog olarak.
ben aslında otuz beş senelik hemşireyim e, ve on beş senedir e, yara bakım hemşireliği yapıyorum ve hasta popülasyonumuzun yüzde seksen seksen beşi diyabetik ayak yaralarıyla ilgili.
Öyle mi? Ay bayılırım.
E, ve burada artık bir gönül bağı oluyor hastalarınızla birlikte ve bu diyabet hastalarının e, bu yaraların oluşmasını engellemek için çok düzenli bakıma ihtiyaçları var. Tabii ki biz her şeyi o zaman yapamıyoruz ve benim bu işe başladığım dönemde Türkiye'de podoloji mesleği de yoktu. Almanya'dan eğitim almış arkadaşlarla biz e, ekip olarak birlikte yürümeye başladık. Sonra Türkiye'de üniversiteler açıldı. İlk mezunları bizim ekiplerimize dahil oldular e, ve bu şekilde bir partnerlik oldu. Sonra ben merak ettim. E, acaba bu okulda neler öğretiliyor? Acaba farklı neler yapılabilir? E, işte elli yaşlarında diyeyim tekrar üniversite okudum ve podolojiyi de bilim olarak öğrendim.
Ay maşallah ne güzel, bayılırım.
Çünkü hizmetimizin çok içerisindeydi. Ee, bilmek her zaman daha iyidir. Yaptığınız işi bilmeniz gerekiyor.
Peki şimdi şöyle bir şey, size sıklıkla dediniz ki ayda bir, hani ihtiyacı olmayanlar ayda bir gelse de bizim için yeterli. Daha çok kimler rağbet gösteriyor? Kadınlar mı, erkekler mi, gençler, daha yaşı ileri insanlar?
En çok hasta popülasyonumuz, inanmayacaksınız. Ee, burada mesleğinde çok önemli sporcular da var, oyuncular da var. Tırnak mantarıyla ve biz tırnak şekil bozukluğuyla çok uğraşıyoruz, biliyor musunuz? Yani e, bu belki de akla gelinmeyen bir şey ama gün boyunca sürekli ayakkabıların içerisinde olmak, ayakkabılarda sürtünmeye bağlı travmalarla tırnak mantarı gelişmek, tabii bu çok ciddi bir sağlık problemi olduğu için korkutuyor insanları e, ve daha çok bununla. Bodrum'da en çok hangi hasta popülasyonu var derseniz, özellikle ergenlerde tırnak batması hasta sayım çok fazla e, ve yine tırnak mantarı çok fazla. Yani nasır, ayak bozukluğu biraz daha az.
Peki e, bakıma geldiğimizde işlem nasıl oluyor? Medikal e, pedikür dediniz. Onun farkı nedir?
Hı hı.
Bir anlatır mıyız tekrar içeri?
Siz kuaföre gittiğiniz zaman ilk önce ayaklarınız suya konur, derileriniz yumuşatılır, tırnaklarınız yumuşatılır, ondan sonra işleme başlanır. Bu aslında sizin cildinize verilen bir zarar. Neden? Çünkü cildiniz yumuşuyor, ayaklarınız yumuşuyor ve onları alırken nerede duracağınızı E, bilemiyorsunuz.
Aa,
Tabii burada kullanılan cihazların farklılığı da önemli. Biz ciddi tıbbi cihazlar kullanıyoruz. Bu yüzden ayağı suya sokmuyoruz. Normal kuruyken biz o nasırın sağlıklı cilde ininceye kadar e, görmek istediğimiz için orada aşamalı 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 alıyoruz.
Nasır yoksa peki normal yine kuru mu gidiyor?
Yine kuru. Aslında mesela hani hep şey derler ya, banyoda ayağınızı ponza yapın. Hayır, banyoya girmeden ayağınızı ponza yapın. Yani literatürler, evet, evet öyle diyorlar ama yani literatürlerde olması gerekenin bu olmadığı yazılıyor.
Yumuşayınca rahat gidiyor ya, o yüzden öyle diyor. <laughs>
E, ayaklar aslında kuruyken törpülenip banyoda yumuşadıktan sonra da çıkıp güzelce nemlendirilmesi lazım. Çünkü yumuşayan ayakta siz nerede duracağınızı bilmezsiniz ve o zaman zarar verebilirsiniz. Ve dediğim gibi yine bir hormon probleminiz varsa, tiroid probleminiz varsa, bir diyabet probleminiz varsa işte burada yine e, bu vereceğiniz hasarlar çok önemli. Çünkü cildinizi güzelleştireyim derken yaralanmaya çevireceksiniz.
Belki de yara açacak şekilde bir şey oluyor.
Evet.
Ee, kuru ne yapılıyor ilk önce mesela bakımda? İlk sıralamasını ben merak ettim. Medikal pedikürün.
Medikal pedikürde ilk önce tırnaklarınızı kesiyoruz. Ayaklar düz kesilmeli ama düz kestiğiniz zaman eğer tırnağınızın köşelerini sivri bırakırsanız batma problemi yaşayabilirsiniz. Tırnağımızı düz kesiyoruz ama uçlarını hemen bir ovalleştiriyoruz ki tırnağın ete doğru uzamasın diye.
Hmm.
Önce tırnağınızı kesiyoruz. Sonra tırnak alt kanallarınızı, ince fissür uçlarımız var. Onlarla birlikte oradaki kalınlaşmış derilerinizi alıyoruz. E, tırnak alt yataklarınızı bir rahatlatıyoruz. Çünkü orada bizim tırnağımızın rahatlıkla uzaması gereken bir tırnak kanalımız var. Orası keratin dokularla eğer doluyorsa, yani kalınlaşıyorsa, sertleşiyorsa bu tırnağın uzamasında da sıkıntı yaratabiliyor. Biz o kanalları güzelce açıyoruz. Keratin dokuları temizliyoruz. E, yandaki sert dokuları alıyoruz. Sonra tırnağın üzerine geliyoruz. Mesela özellikle protez tırnak yapılırken ya da pedikürde tırnak köklerinizdeki buradaki etleriniz açılır ve sonra güzelce kesilir. Bu da yine tıbbi literatürde olmaması gereken bir işlem. Neden? Çünkü orası tırnağımızın e, koruma kapıları aslında. Biz o kapıları açarsak tırnak köküne doğru enfeksiyon yaratacak risklere de açmış oluyoruz.
Değil mi?
Evet, onun için ne yapıyoruz? Biz burayı kaldırmıyoruz. Hafif bir e, şeyle birlikte, itme de değil, e, yuvarlak topuçlarımız var ve onların renkleri vardır.
İtiyorsunuz.
Kırmızı çok softtur. Onunla birlikte hafif alıyoruz. Mesela diyelim ki sizin çok sert ya, üç beş kez bunu yaptıktan sonra artık o etlerin sertleşmediğini görüyorsunuz. Belki de manikür ihtiyacınız kalmıyor.
Hı.
Ee, onun için o etleri de alıyoruz. Tırnağınızın üzerindeki hafif bir yağlanmayı alıyoruz. Bu şekilde tırnak bakımınızı bitiriyoruz. Sonra özellikle sertleşme dokular nedir? Bizim baş parmaklarımızın yanlarındadır.
Evet.
Oralardaki dokuları alıyoruz. Topuklarınızın altından güzel e, freze uçlarımızla geçiyoruz.
Sertleşmiş şeyi.
Sonra nemlendiricimizi sürüyoruz. Refleksoloji olmasa da hafif bir masajla birlikte sizin rahatlamanızı sağlıyoruz.
Özel peki var mı böyle bir tarif mesela ayakları yumuşatmak için?
Ya üreli kremler kullanıyoruz. Üre e, suyu içerisinde tutan bir e, maddedir. Dolayısıyla nem dengesini en fazla ayağınızda e, koruyan ve hissettiren bir e, maddedir. Bu yüzden de üreli kremlerle yapıyoruz. Tabii bizim kendimize göre özel e, daha kötü ayaklarda uyguladığımız protokollerimiz var. Onları da onları da gelince söylüyoruz.
Onları tek tek konuşacağız her program. Ay, harika.
<laughs>
Vallahi ben şu an gidip böyle bir ayak bakımı yaptırasım gelmedi değil. Efendim Gençlik Rüzgarı devam ediyor.